Hepimize merhaba. Diyabetli Diyetisyen YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda yani göbek eritmek için etkili yöntemlerin bir kısmını anlatmıştım. Akabinde sizlere sordum. Dedim ki eğer devamını istiyorsanız yorum olarak devamını yazın dedim. E sizler de yorum olarak yazdınız. Destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Ben bu vatanın bir evladıyım ve olabildiğince halkımıza gerçekleri anlatmaya gayret ediyorum. Ve sizlere çok önemli iki tane kitap da getirdim. Videonun sonuna kadar lütfen izleyin. Sizlerin hayatımıza katması ve mutlaka okumanızı tavsiye ettiğim iki tane kitabı da videonun sonunda göstereceğim ve açıklayacağım. Ee, bugün ana konuya başlamadan önce sizlerden ricam e, videolarımı kaydetmeyi, paylaşmayı unutmayın. Çünkü şu an kamerada e, kıymetli babam bana destek oluyor. Medya ekibimiz Your Media bizlere destek oluyor. Bu videoları sizlere gerçeği anlatmak için e, anlatıyoruz. Ve şimdi e, yavaş yavaş videolarımıza başlayalım. Göbeği eritmek için bilmemiz gereken yöntemler ve bazı sizlere ipuçları. Şimdi bizler, benim her zaman söylediğim bir kavram var. Bu kavram nedir? Eğer göbeğinizi eritmek istiyorsanız göbeğinizi güneşlendirmeniz lazım. Neden göbeği güneşlendirmek? Bu kavram nereden çıktı? Bakın biz bebek olarak doğduğumuz zaman, e, anne karnından doğduğumuz zaman üç tür yağ hücrelerimiz var. Kahverengi yağ hücreleri, bej yağ hücreleri ve beyaz yağ hücreleri. Ve biz eğer ki yaşam tarzımızla beraber, yaşam tarzımızla beraber kahverengi yağ hücrelerini gitgide kaybetmeye başlıyoruz. Ve bu kaybetmenin sonucunda kahverengi yağ hücreleri gitgide azalıp beyaz yağ hücrelerine daha fazla dönüşmeye başlıyor. Peki beyaz yağ hücreleriyle kahverengi yağ hücreleri arasında temel fark nedir? Beyaz yağ hücreleri büyük bir yağ tomurcuğu, büyük kocaman ve içindeki mitokondri, yani yağ yakan, A T P oluşturan, bize enerji veren mitokondri sayısı çok az içerisinde. Mitokondrinin içerisinde de yoğun şekilde e, demir vardır, demir molekülü ve demir molekülü de bir tuğla gibidir aslında. Pembe, kırmızı, e, kahverengi renk verir. İşte e, beyaz yağ hücrelerinin içerisinde büyük yağ tomurcukları var ama mitokondri az, demir az, o yüzden beyaz gözüküyorlar. Kahverengi yağ hücreleri neden kahverengi? Çünkü onların boyutu küçük, içerisinde çok yoğun şekilde e, e, mitokondri var. Çok yoğun şekilde mitokondri içerisinde yoğun miktarda demir var ve kahverengi kırmızı gözüküyorlar. Bu farkı önlemek, bu farkı bilmek çok çok önemli. Peki ben eğer şu an elli yaşlarda olduğunuzu düşünün. Göbeğinizin de önden çok fazla sizden önce e, ilerlediğini düşünün. Peki ne yapacağız burada? O birikmiş beyaz yağ hücrelerini çevirmemiz lazım. Nasıl çevireceğiz?
Egzersizle, yeşil çayla, sirkeyle, evet bunları duyduk, aralıklı oruçla, evet bunlar da doğru ama ben size bugün çok farklı yöntem söyleyeceğim. Mutlaka ve mutlaka göbeğimizi güneşlendirmemiz lazım. Şu an videoya olan saygımdan dolayı ben şu an videomu, göbeğimi güneşlendirmiyorum ama videoyu tamamladıktan sonra ben de bu sahile, güzel sahile uzanacağım ve göbeğimi güneşlendirmeye başlayacağım. Peki göbeği güneşlendirmedeki amaç ne? Şimdi bakın, bir bebek doğduğu zaman beyaz yağ hücreleri çok azdır. Kahverengi yağ hücreleri çok fazladır. Biz insanoğluna da baktığımız zaman güneş gören bölgelerimiz, mesela enselerimiz. Benim esmeri, enselerim şu an resmen e, siyahi bir ense gibi kah- kahverengi. Enselerimiz niye kilo almaz ama göbeğimiz kilo alır? Çünkü göbeklerimiz hep tişört altında, mont altında, güneş görmüyor, e, güneşle muhatap olmuyor. Bakın bacaklarda bile, bacaklarda bile e, şöyle bacaklarım çok çok daha fazla kahverengi ama kalçalarım daha beyaz. O yüzden benim hedefim ne? Bu yaz mutlaka kalçalarımı da kahverengiye çevirmek olması gerekiyor. Güneş ışınları o bölgeye çarptığı zaman e, bu büyük yağ bezelerini, kahverengi yağ hücrelerini bir enerji, bir e, titreşim gerçekleştiriyor. Ve bu titreşimle beraber beyaz yağ hücrelerinin erimesi, küçülmesi, kahverengiye dönmesi bizim açımızdan çok çok daha iyi oluyor. Bakın mesela şu an arkamda çocuklarımız denize giriyorlar, hareket ediyorlar. Farkındaysanız da güneş altındalar. O yüzden güneşten korkmayın. Yıllarca insanlara güneş cilt kanseri yapıyor, güneş şöyle yapıyor tarzında asparagas bilgiler verildi. Kimseye de girip de bütün gün güneşin altında durun da demiyorum. Ama olabildiğince e, bir on beş yirmi dakika özellikle şu yaz aylarında ya da yarım saat şey yapabilirsiniz. Peki güneşten daha az faydalanan insanlar ya da göbeğini eritmekte daha sıkıntı yaşayan insanlar kimler? Bir, koyu e, re, e, renk tonu, cilt tonu çok koyu olanlar. İki, güneşe çıkmayanlar. Üç, aşırı beyazlar. Dört, özellikle mutasyon bozukluğu olanlar, cilt hastalığında mutasyon bozukluğu olanlar. Beş, özellikle kolesterolü çok düşük olanlar. Çünkü güneş ışınları özellikle ultraviyole B çarptığı zaman orada kolesterolden D vitamini üretiliyor. Ya da kolesterolden e, yağlar kahverengi yağ dönmeye başlıyor. O yüzden kolesterolünüzün de olabildiğince yüz altmışın yüz yetmişin üzerine total kolesterolünüzün olmasında ve H D L kolesterolünüzün de daha yüksek olmasında fayda görüyorum. Ne yapacağız? Ensemizi ensemiz gibi göbeğimizi de güneşlendireceğiz. Ekstra şöyle bir bonus bilgi vereyim sizlere. Ee, özellikle şey kısmında rahim kanseri, meme kanseri, prostat kanseri, bakın gerek toplum kuralları gereği gerek din kurallarımız gereği en az güneş gören bölgeler. Meme kanseri bir tanıdığınız varsa D vitamini eksikliği, iyot eksikliği kesin vardır. Prostat kanseri bir kişi varsa D vitamini eksikliği, iyot eksikliği kesin vardır. Anlatabiliyor muyum? Ve genelde o bölgeler güneş görmediği halde esmerleşmeye başlarlar. Bunların da sebebini merak ediyorsanız koltuk altı gibi, cinsel bölge gibi bunların da sebebini merak ediyorsanız yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarında açıklayacağım. Peki başka ne yapabiliriz? Biz bu yağları ee, kahverengiye çevirmek için başka ne yapabiliriz? Bir, günlük en az iki fincan yeşil ya da beyaz çay içebilirsiniz. Yeşil ya da beyaz çay. Ama bunlar e, yaprak oldukları için bunları kaynatmıyoruz. Kaynattığımız zaman zararlı bileşenler ortaya çıkabilir.
Kaynar suyu yeşil çayın üstüne dökmek ve be- bekletmek daha iyidir. Demlemek daha iyidir. Peki hangi saatlerde içerim? Metabolizmanın daha hızlı çalıştığı saatlerde, yani güneşin olduğu saatlerde. Sabah, öğlen, öğleden sonra yeşil çay içmek daha mantıklıdır. Bir. İkincisi sirke tüketimi mutlaka. Özellikle burada elma sirkesi, elma sirkesi malik asit kaynağı olduğu için de e, bu anlamda çok çok yardımcı olur. Üçüncüsü aralıklı oruç yapmak. Bakın telefonunuzun bile şarjı bittiği zaman e, ne yapıyorsunuz? Telefonunuzu şarja takmak zorundasınız kullanmak için. Bedenin de şarjı bitmesi demek gece uyku saatlerinin gelmesi demek. Ve şu bilgileri unutmayalım. Kilo verme bir, gece uykuda, zifiri karanlıkta, sessiz ortamda, sindirim tamamlandıktan sonra, altını çiziyorum, sindirim tamamlandıktan sonra ve hidroliz olayıyla olur. Hidro ne demek? Su demek. Demek ki yeteri kadar da su içmem lazım bu anlamda. Bir diğeri mutlaka egzersiz. Lütfen medyada gördüğünüz, Instagram'da keşfetinize düşen, belki de sizlerin de takip ettiğiniz birkaç tane sansasyonel isim var. Hatta bir- birkaçı da meslektaşım maalesef ki. Sakın spor yapmayın, spor, spor çok zararlı gibi şeyler çok çok toplum sağlığını riske atan şeylerdir. Bakın sadece yürürseniz, sadece yürürseniz bizim üç tip kaslarımız var. Tip bir kaslar, tip iki kaslar ve tip üç kaslar. Eğer sadece yürürseniz tip bir kasları çalıştırırsınız. Ben göbek bölgesini çalıştırmak istiyorum, ben sırt çalıştırmak istiyorum derseniz ekstra spesifik hareketler yapmak lazım. Yani kardiyo olabilir, fitness olabilir, meditasyon olabilir, yoga olabilir, pilates olabilir. Günlük o, o bisiklet sürme, yüzme. En iyi spor yüzmedir biliyor musunuz? Çünkü yüzme bütün bedeni çalıştırır ve yüzmede e, yüzmeyi de bu tarz deniz alanlarda yapacağız, bu tarz güzelliklerde yapacağız. Yüzmeyi de havuzlara zıplamayacağız. Havuza giriyorsanız bile mesela havuzunuza soracaksınız yetkiliye. Havuzları hangi gün klorluyorsunuz? Pazartesi ve perşembe mi klorlanıyor? O zaman çarşamba girin ve pazar girin. Çünkü çarşamba ve pazar yeni klorlama olmadan en az klorun olduğu seviyedir. Yani havuzdaki klorlar tehlikeli, bilginiz olsun. Bunun yanı sıra özellikle sentetik östrojen, sentetik progesteron, sentetik testosteronlar da bize kilo aldırabiliyor. Yani plastik şişelerde çok fazla sıcak çay kahve içmek, çok fazla paketli ürün tüketmek gibi şeyler de bu anlamda bizleri etkileyebiliyor. Özellikle bu ksenobiyotikleri ve özellikle rafine gıdalara da bu anlamda dikkat etmek lazım. Nasıl dikkat edeceğim? Bakın bir paket aldınız, etiketinde içindekiler kısmı yazıyor. İçindekiler kısmında e, en başta olan içinde en çok olandır, en sonda olan içinde en az olandır. Eğer etikette mannitol, sorbitol, e, ksilitol, e, şeker, şeker alkolleri gibi yapay ve şey, yapay şekerler ve şeker miktarı çok fazla varsa onu bırakın. İçindekiler kısmında bir ürünün şekerle başlıyorsa, mısır şurubuyla başlıyorsa, en başta bunlar yer alıyorsa usul usul o ürünü bırakmayı tercih edin ve egzersiz konusunda lütfen ve lütfen o e, şaklaban insanlara inanmayın. Evet, Başka peki dışarıdan göbek için neler yapabiliriz? Göbeğimizi eritmek için neler yapabiliriz? Ve göbeği sıfırlamayı istemiyoruz. Bakın burası çok kritik. Erkek olsun kadın olsun göbeği sıfırlamayı istemiyoruz. Şu an benim de minik bir göbeğim var. Neden istemiyoruz? Özellikle kadınlar burayı iyi dinleyin. Eğer göbeğimi sıfırlayacağım diye yapıyorsanız çok büyük bir hataya düşüyorsunuz. Neden? Bakın rahim bölgesinin vajinal bölgenin hemen üstünde bir beyaz yağ, bir kahverengi yağ, bir bej yağ olmak zorunda. Peki neden olmak zorunda? Bu e, Rabbimizin yaratım gereği, insan doğasına koyduğu bilgi gereği, eğer ki dış yağlar, yani bu göbek ve göbek bölgesinde görmüş olduğunuz yağlar aynı zamanda rahim ve üremeyi korumadır. Mesela e, trafik kazası geçirdiniz. E, beyaz o içinizdeki yağlar ne yapıyor? Sizi dış etkenlerden koruyor. Bir yerde bir sıkıntı e, oldu. E, eliniz kesildi, bir yer kesildi. Direkt kaslarınızın zarar görmesini engelliyor. Aynı zamanda leptin hormonu, yani tokluk hormonu yağ hücrelerinden salgılanır. Yağ hücrelerinden salgılanır değil mi? Leptin direnci olmaması. O yüzden de yok şunu şunu karıştır, göbeğini sıfırla, yok sıfır göbek, bunlara inanmayın. Kadın olsun erkek olsun minimal düzeyde e, bir şeklinizi görüntünüzü bozmayacak düzeyde göbek olması şarttır. Bu özellikle kadın bireylerde rahim bölgesini korumak ve e, üremeyi sağlamak adına, erkek bireylerde de özellikle sperm kalitesi adına. Unutmayın, bu çok önemli. E, o yüzden de e, göbek bölgenizin çok hafif, abartılı olmayacak şekilde, sizden önce gitmeyecek şekilde e, bir, bir miktar yağ içermesi, bir miktar yağlı olması gayet doğaldır ve gayet e, önemli bilgilerden bir tanesi. Bakın ben sunumlarımı bile yaparken hareket ediyorum, ayakta duruyorum, yürüyorum. Çoğu zaman röportajlara gittiğim zaman diyorum ki oturmadan yapsak olur mu? O yüzden harekette bereket vardır. Başka dışarıdan ne yapabiliriz göbek bölgemiz için? Oraya ister e, elinizle da, dalga dalga vuruşlar yapmak, ister oraya e, ekstra ipler bağlayıp kendinize ekstra hareketler yapmak, şınav çekmek, mekik e, dokumak gibi şeyler de bu anlamda yardımcı olur. Yere uzanacaksınız, bacaklarınızı karnınızın içine çekeceksiniz. Bu hareket de çok iyidir. Bu anlamda fizyoterapistlerimizden de aldığımız bilgilerdir. Bu anlamda çok çok güzel. Bir de en uzun kasımız. En uzun kasımızın hareketini yapacağız. Nasıl yapacağız? E, oturduğunuz yerde bankacısınız ya da evde oturuyorsunuz. Ayağınızı şöyle soleus kasını şu şekilde, şu şekilde ayağınızı burayı ayırmayacaksınız. Buraya, burayı yerden teması kaldırmıyorsunuz. Şu şekilde ayağınızı mutlaka yapmanız lazım. Kan şekerinizin dengelenmesine çok büyük bir yardımcı olacak. Ekstra bir bilgi. Eğer gıdı, ense, boyun bölgesi çok fazla yağlanıyorsa bu kontrol edilemeyen stres, yani kortizol hormonu yüksekliğine işaret edebilir. Simitleşme, göbekleşme, göbeğiniz önden gitmeye başlıyorsa bu insülin direncidir ve insülin hormonu yüksekliğidir. Yok benim iki kilom basenlerde toplanıyor, bacaklarda toplanıyor diyorsanız e, bu da özellikle östrojen hormonu dengesizliğidir. Çok fazla e, kimyasal şampuan kullanıyorsunuzdur, çok fazla sıcak çay kahveyi karton bardaklarda içiyorsunuzdur. Bu bilgilere de lütfen ve lütfen dikkat edin. Yine göbek bölgenize özellikle tarçınlı su, özellikle karanfilli su e, sürmek, Hint yağı kullanmak, shea butter yağı kullanmak da oradaki yağları kahverengi yağlara çevirmek konusunda çok etkili olacaktır. En büyük başlığımız göbekler güneşlensin, yeşil çay içilsin, aralıklı oruç yapılsın, keyfe kadar yenilmesin, özellikle sirke tüketimi bu anlamda artsın ve olmazsa olmaz egzersiz, dışarıdan karanfilli su, tarçınlı su, Hint yağı, shea butter yağı bu anlamda çok çok iyi gelecektir. Evet, bugün sizlere pek medyada bulamayacağınız göbeklerimizi eritmek için çok önemli bilgiler verdim. Şimdi sizlerden birkaç tane ricam olacak. Sonrasında da kitap tavsiyelerimde bulunacağım. Ee, bu ricaların başında ben bir halk insanıyım, bir halk ozanıyım, bir halk diyetisyeniyim. Sizler için bu emekleri veriyorum. Sizlerden ricam bu videoyu beğenmek, abone olmak, paylaşmak bedava. Desteklerseniz sesimiz daha fazla insana çoğalabilir. Bu bir. İkincisi, yayında ve yapımda emeği geçen başta babama, Yor Medya ailesine, herkese çok çok teşekkür ederim. Yor Medya bu konuda en büyük destekçim. Sizler de bu videomu yorum yapmayı unutmayın. Özellikle göbek konusunda daha ekstrem bilgiler istiyorsanız, göbeği eritmek için püf noktalar istiyorsanız yorum olarak istiyoruz, şu konuyu istiyoruz, şu başlığı istiyoruz diye yazın. Çünkü ben o başlıkları, o yorumları tek tek okuyorum. Sizin taleplerinize göre yeni videolar çekmeye devam edeceğim. Ve e, önereceğim kitaplar, bunlar benim hayatıma çok renk katmış kitaplar. Okuyan ve araştıran bir insan olarak her videomdan sonra size kitap önermeye niyet ettim. Öncelikle Doktor Levent Sepit'in Kronik Hastalıklara Çözüm Var kitabı. İnanılmaz güzel bir kitap. Benim her sayfada e, notlarım vardır şu şekilde. Çok güzel bir kitap, size çok güzel bir katkı sağlayacaktır. Bir diğeri de küresel oyunları görmek adına kıymetli e, Banu Avar'ın e, Alaycı Kuş. E, bu kitaba da yeni başlayacağım ama oku, okumadan bile içindeki kaliteyi hissediyorum. Bu kitaba yeni başlayacağım. Banu Avar, Alaycı Kuş ve Do- Doktor Levent Sepit Kronik Hastalıklara Çözüm Var. Unutmayın ki okumayı bıraktığımız gün sonbahar, ertesi gün cehaletin kışı başlar. Sevgiyle kalın. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.